Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökalp ve bugün sizle beraber bomba bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Yeni bir karakter çıkarma taktiğini size göstereceğim. Ve bu taktikle oyunumuza yeni gelen savaşçı Griff'i çok kolay rahatça çıkartabileceksiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi. Ama sizden ricam bu videoya güzel bir like, en azından şöyle bir 5-10 like gelirse çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Uzun süredir video gelmiyordu, 1,5 aydır. Düzenli video atmıyorum ama gerçekten güzel bir destek verirseniz düzenli video atmaya başlayacağım. Hazırsanız hemen taktiğimize geçelim. Size çok fazla bekletmek istemiyorum. Şimdi bu Griff'i çıkartmak için bu arada ben bunu kutudan çıkarttım. Yani mücadelesi geldi ama ben mücadeleyi kazanamadım ve kutudan çıkarttım. İlk geldiği gün ve gördüğünüz gibi zaten 437 kupa yaptım. Ve şimdi size hemen taktiği gösteriyorum. İlk önce Griff'i alıyorsunuz. Çok kolay ve rahat bir şekilde deneye basıyorsunuz. Ondan sonra size göstereceğim şeyleri tıpatıp aynısını yapın. Sonra yorumları yazın çıktım çıkmadım diye. Yani ben taktiğime kesinlikle güveniyorum. Bakın şimdi yapacağınız işlem şu. Soldaki robotu öldürüyorsunuz, şu sol üstteki. Sol üsttekini öldürdükten sonra gidiyorsunuz sağ alttaki robota. Sağ alttaki robotu da öldürüyorsunuz. Ve bu alttaki robotlarla işimiz bitiyor. Sonra bu ortada Griff'in pinini basıyorsunuz. Ve bu pinin gitmesini bekliyorsunuz. Birkaç saniye. Böyle tamam, şimdi gitti. Ve şimdi gittikten sonra bu robotun canını 95.000'e kadar indiriyorsunuz. Tamam, 94.456 oldu. Siz 95.000 olmasa daha çok dikkat edin. Ve şimdi bu ultinizle şu robotları öldürün. Benim yaptığım gibi görüyorsunuz. Şuradan da şöyle bir yapayım. Ama robotların direkt hemen doğuyorlar. Doğmamasına hemen dikkat edin. Şu şekilde hızlıca ultinizle, bak sakın normal atışınızı vurmayın. Ultinizle vuruyorsunuz. Ve şimdi geçiyorsunuz ortaya. Ortada yaklaşık biraz bekledikten sonra kızgın emoji atıyorsunuz. Ve bunun da gitmesini bekliyorsunuz. Gittiği an hemen çıkışa basmanız lazım. Burası önemli. Hemen çıkışa basıyorsunuz ve Griff'le olan işimiz şu anlık bitiyor. Şimdi giriyorsunuz dile. Ayarlara girdikten sonra dili hangi dil yapıyorduk? Şuradaki Almanca, sağ üstteki Doşut, yani nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama bak sağ üstteki en üstte İngiliz, Fransız, bir de Deçus diye bir dil var. Deçus Almanca dili. Bu Almanca dilini seçiyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Diliniz Almanca oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda dilimiz Almanca oldu. Şu anda bayağı bir taktiğin yaralamış olduk. Şimdi shop'a giriyorsunuz. Shop'a girdikten sonra burada kod kısmına benim yazdıklarımın aynısını yazacaksınız. Griff İki tane çizgi. New. İki tane çizgi. Brawler. Bu şekilde. Bunu 3 kere basacaksınız. 1, 2, 3. Bunu 3 kere bastıktan sonra işleminiz çok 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 az bir şekilde kalıyor. Ve buradan bu pini en baştaki pin yapıyorsunuz. Ve bunu da beyaz rengi yapıyorsunuz. Ve taktik bu şekilde bitiyor. Yani size çıkma oranı şöyle söyleyeyim. 3 tane kutu açarsanız güzel olur. Çünkü bir tane iki tane kutu da çıkmayabiliyor. Ama 3 ve 3'ten fazla kutu açarsanız %99 karakter çıkartma taktiği tutuyor. Yani gördüğünüz gibi bende hiç yalan yok. Ben de bu taktiği Griff'le çıkarttım. Sizleri çok seviyorum. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten 4 dakika olmuş. Yaklaşık 4 dakika olmuş videomuz. Sizleri tekrardan çok seviyorum. Lütfen kanala abone olursanız çok sevinirim. Şu anda 105 aboneyiz. Bu videodan sonra bir 110 abone yaparsanız çok sevinirim. Çünkü bu videoya gerçekten güzel bir talep gelirse size hangi mesela baz çıkartma taktiği gösterebilirim. Başka mesela Amber çıkartma. Ben çünkü Amber'ı başka bir taktikle yaptım. Amber çıkartma taktiği. Siz yorumlara yazın. İşte şu karakterin taktiğini yap. Mesela Leon olabilir. Belle olabilir. Bütün her şeyi bana yazın. Ben size çok güzel bir kaliteli bir video şeklinde bunu size açıklayacağım. O zaman videoyu kapatma şekli bitti. Bu arada yorumlarda bu taktiği yaptıktan sonra yazmayı unutmayın. Çıktı mı çıkmadı mı diye. Zaten çıkacaktır da benden size söylemesi, yorumlara yazmayı da unutmayın. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.